حاصبا فستعلمون كيف نذير لكم ينصركم من دون الرحمن.
Selimiye Camisi'ndeki Miraç Kandili programında asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenler için dua edildi. Edirne'de kent genelindeki camilerde Miraç Kandili dualarla idrak edildi.
Aleyhi ve aleyhim. Ey rahmeti gazabından üstün olan Rabbimiz, rahmet ve keremimizin hüzünlerini giderdiğin, ümitlerini yeşerttiğin gibi bizlerin de hüzünlerini ve acılarını, kederlerini ve sıkıntılarını gider ya Rabbi.
Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye Camii'ndeki programda Kur'an-ı Kerim okundu. Depremde hayatını kaybedenler ve afetzedeler için dua edildi. Selimiye İmam Hatibi Yusuf Serenli, depremde vefat eden vatandaşlara Allah'tan rahmet diledi. Serenli, zor günlerin birlik ve beraberlikle aşılacağını ifade etti.
Ya Erhamer Rahimin, senden başka sığınağımız yok. Rahmetine güvenip mağfiretine umarak sana yalvarıyoruz. Aç bizlere hayır ve iyilik kapılarını, esenlik ihsan eyle, yakınlarına ve aziz milletimize sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım. Depremde yaralanan kardeşlerimize Şafi isminle acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bu zor günlerimizde rahmet ve inayetine her zamankinden daha çok muhtacız. Bizlere yardım eyle Allah'ım. Şefkat ve merhametinle acılarımızı dindir Allah'ım. Zorluklarımızı kolaylıklara tebdil eyle Allah'ım.
شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم.
Öyle kimselerin sevgisi, muhabbeti gönüllerimize dolmuşsa.
منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك şifalar nasip eyle ya Rabbi. Uzaktan ve yakından bu cami-i şerife gelen ve el açıp amin diyen bütün kardeşlerimiz dahi cümlesinin ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.